Bantla uyuduk arkadaşlar. Sabah kalktık. Bantı çıkarmayı size göstermemiştim. Sorular geliyor çıkmıyor falan diye. Şimdi ben yüzümü ıslattım şu an. Normal suyla ıslattım bakın. Bantı çıkarırken bir yukarı doğru, aşağı doğru değil, yer çekiminin tersine doğru. Ve bakın küçük küçük bu diğer parmağım tutuyor. Böyle deriyi sündüre sündüre çıkarmıyorum yani bakın. Aşağıdan yukarı. Şurada küçük bir çizgim var benim. Buraya koymuştum. Ve bunu da çıkaralım. Alnımdakiler yukarı bakın. Hop bu. Şimdi ilk çıkardığınızda böyle bir köşelerden iz gibi oluyor. Bunu böyle elinizle birazcık masaj yapın. Açılacak zaten hemen biliyorsunuz. Biraz balon yanak yapın. Şöyle şöyle yapıştırdığınız yerlere normal yaptığımız yüz masajı gibi yapabilirsiniz.